Temmuz ayı Koç burcu yorumuyla karşınızdayız. Evet değerli arkadaşlar, Haziran ayı bitti ve Temmuz ayına geldik ve burç burç her burcun özelliklerini tüm ayrıntılarıyla yine incelemeye başladık. Bugün de sizlere Koç burcuyla başlayıp diğer burçları da sırasıyla yapmayı planlıyoruz. Planlıyoruz diyoruz çünkü gerçekten bunları yapmak çok ciddi derecede emek istiyor. Bu emeğe desteği olan herkes için şimdiden çok teşekkür ederim. Başta yeğenim ve asistanım Hatice olmak üzere. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili koçlar, Koç burcu olanlar, yükselen koçlar, Güneş Yengeç burcuna 4. evinize geçmiş olmasıyla birlikte aile, ev, yuva konuları odak noktanız haline gelecek. Ailenizle daha fazla vakit geçirmek, ev içinde bir takım düzenlemeler yapmak veya geçmişe dönük duygusal meselelerle ilgili yüzleşmek bu ay gündeminizde olabilir. Ailenizle ilgili eski anılar, hatıralar canlanabilir. İçsel huzur ve güvenlik arayışınız ciddi anlamda artabilir değerli koçlar. Her ne kadar insanlar koçu böyle bireysel bilse bile koçun aslında çocukları onlar için çok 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 değerlidir değerli arkadaşlar. Hayatta bulaşmamanız gereken bir şey varsa o da koçun çocuklarıdır. Merkür de 27 Haziran'da Yengeç Burcu'na geçmişti. Bu geçişle birlikte aile üyeleriniz ve sevdiklerinizle daha derinlemesine duygusal iletişimler kurmak isteyebilirsiniz. Dolayısıyla da buradan çıkarmanız gereken sonuç, her Koç burcunun aslında duygusal olmadığı sanısı aslında yanlıştır arkadaşlar. Sadece bazı insanların dışarıya göstermek istemedikleri tarafları olabilir. Aile içi iletişimler artabilir. Geçmişte yaşadığınız bazı diyaloglar, konuşmalar yeniden ön plana çıkabilir. 11 Temmuz'dan sonra ise iletişiminizin odak merkezi çocuklar, keyif aldığınız alanlar, sanatsal faaliyetler ve hobiler gibi alanlara yönelebilir. Ve demiştim ki bu ay koçlar için çocuklar ön plana çok çıkacak. Hadi bakalım hayırlısı. Mars 10 Temmuz'da 14.40'da Başak Burcu'na geçiyor ki Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi hayırlı bir durumdur arkadaşlar. Birçok çalışma arzunuz ve isteğinizi pratize edip çok hızlı yol alma enerjisi oluşabilir. Bu geçişle birlikte çalışma hayatınızdaki tempo, günlük rutin görevleriniz, iş performansınız artabilir. Sağlığınıza ve fiziksel formunuza daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir. Mars'ın 6. evinize ilerlemesi enerjinizin bir çeşit bedensel olarak açığa çıkması anlamına geleceği için bu spora, egzersize dönüştürerek kullanmak için çok daha avantajlı bir noktaya gelebilir. Dolayısıyla egzersiz ve hareketi ertelemiş koçlar için bu çok iyi bir fırsat.
Beslenme, diyet konularına özen göstermek, sağlık kontrollerinizi yaptırmak bu ay sizin için oldukça önemli konular arasında olacaktır sevgili koçlar. Yine Başak Burcu'ndaki Mars günlük çalışma düzeninize bir tertip, bir düzen, plan, program yapma ihtiyacı doğurabilir. İşbirliği ve takım çalışması gerektiren işlerde daha aktif olabilirsiniz değerli koçlar. Bu arada Koç burcunun hemen şeyini yakalım buradan. Bu tamamen bir Koç burcu videosu. Şimdi daha güzel oldu değil mi arkadaşlar? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Her burcun böyle yazısı altta olması sizce de güzel olur muydu? Eğer bu konuda siz de benimle aynı fikirdeyseniz aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. 17 Temmuz'a geliverdik bir anda. Niye? Çünkü çok şeyler oluyor. 17 Temmuz saat 21.32'de Yengeç Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. Aile ebeveynler, aile büyüklerinin hayatıyla ilgili yeni başlangıçlar bu yeni ayı takip eden günlerde meydana gelebilir. Evinizde yeni bir düzen oluşturma, evi yenileme, yeni dekorasyonlar, yaşam alanınız daha sakin ve huzurlu bir yer haline getirme düşüncesi sizi harekete geçirebilir arkadaşlar. İç dünyanız ve dengenizle ilgili yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. 23 Temmuz 4 Eylül tarihleri arasında Venüs Retrosu gündeminizde olacak. Siz bu geri hareketin enerjisini 5. evinizde karşılıyorsunuz arkadaşlar. Yani ne olacak? Hani bazıları bekliyor ya, hocam sevgilim geri dönecek mi? Bakalım dönecek mi? Bakalım. Hangi tarihlerde? Bu tarihlerde. 23 Temmuz 4 Eylül tarihleri arasındaki Venüs Retrosu'na dikkat edin sevgili arka dişler ve ön dişler. Evet. Bu dönem sanatsal yeteneklerinizin, yaratıcılığınızın yeniden değerlendirilmesi gereken bir dönem olabilir. Bu da ne anlama geliyor? Çünkü 5. ev sanatın konusu. İlişkileriniz, aşk, sevgi, flört konularında yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir. Ki bu bazılarınız için geri dönüş, bazılarınızın da sevgililerin geri dönmesi gibi bir durum oluşturabilir. Geçmişteki birliktelikler, sorgulamalar üzerine yeniden hayatınıza gelebilir. Keyif ve eğlence duyduğunuz konular değişebilir. Daha farklı alanlara yönelmek isteyebilirsiniz. Çocuklarınız ve onların hayatına yönelik konularda bir takım düzenlemeler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Şimdi ben size şunu da söyleyeyim bazı koçlara. Bazılarınızın buradan sınavı gelecek kendi çocuklarından. Hiç yani su alır tarafı yok, haberiniz olsun. Burada çocuğunuza sevgi göstermeyle ilgili öğrenmeniz gereken durumlar var sevgili koçlar. Buradaki durum biraz daha kişisel doğum haritasının incelikleriyle alakalı olduğu için genel burç yorumlarına girmiyorum ama buna benzer bir durumu olan olursa o kişinin doğum haritasına bakılması ve o noktada kendisinin nasıl aksiyon alması gerektiğini öğrenmesi gerekir.
Temmuz ayının en önemli olaylarından biri de ay düğümlerinin burç değiştirmesi. Akrep Boğa hattından 1,5 yıldır sizin maddi ve kişisel değerlendirmenizi oluşturmak adına zorlu engellerden geçirmiş olabilir. Bu geçişte belki önemli travmalar atlattınız, korkularınızla yüzleştiniz, bazı eski alışkanlıklarınızı tamamen bıraktınız ama neticesinde maddi olarak güçlü temellere oturma, kaynaklarınızı başarılı bir şekilde yönetme konusunda belli bir level atladınız. Şimdi diyecek ki bazıları ben atlamadım hocam. Dön bak aynaya, o sesini hatırla. Hatırlıyor musun o şarkıyı? Evet, dön bak aynaya. Yani neredeydin, nereye geldin? Anlatabiliyor muyum? Yani burada biraz da şükür lazım. Bu çok önemli. Artık ay düğümleri yeni kadersel döngüler yaşatmak üzere 17 Temmuz'da Koç ve Terazi aksına geçiyor. Güzel ay, bu kuzey ay düğümü özellikle 1,5 yıl boyunca arkadaşlar sizin burcunuzu destekliyor olacak. Sizin burcunuzu desteklemesi demek aslında Koç burçlarını destekliyordan ziyade şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Girişimde bulunmaları destekleyecek. Hayatınızda her alanda büyüyüp gelişmek için bireysel özgürlüğünüz, cesaretiniz, liderliğiniz, yetenekleriniz ve hayatta kalma çabanız. Tüm burçlara sesleniyorum burada. Sadece koçlara değil. Enerjiniz yeni inisiyatifler almak için size önemli ölçüde yol gösterici olacaktır. Bu dönemde giriştiğiniz işlerde karşınızdakinden çok kendi bildiğiniz şekilde ilerlemeniz size daha çok başarı sağlayabilir. Bu ay için bazı önemli açıların olduğu tarihlere değinmek gerekirse 10 Temmuz'da Merkür-Plüton karşıtlığı var arkadaşlar. Merkür-Neptün üçgeni devreye girecek. Bugünlerde iletişimde güç ve güç mücadeleleri, manipülasyon, manipülasyon ne demek? Laf sokuşturmak demek başka bir tabirle. Bunun yanında hayal gücünüz, sezgileriniz, rüyalarınız ve mistik, psişik ve ne diyelim kibarca spiritüel güçlerinizle alakalı durumlar yoğunlaşacak ve böyle bir yoğunlaşmanın olduğu bir dönem. 20 Temmuz'da ise Merkür-Uranüs karesi, Mars-Satürn karşıtlığı hakim oluyor. İletişimde ani iniş çıkışlar, tartışma vesaire gibi durumlar meydana gelebilir. Bazılarınız için de sorumluluklarınıza karşı eylem ve hareketlerinize direnç gösterebilirsiniz. Yani sorumlu olduğunuz konularda sizin üstünüze çok yük yükleniyormuş gibi gelebilir. Yani diyebilirsin ki ben bununla mı uğraşacağım? Bazen uğraşmak gerekiyor, yapacak bir şey yok. Davranışlarınız toplumsal kural ve geleneklere karşı zıt düşünmelere, asi çıkışlarınız, otoriteleri tehdit eder tavırlarınız arkadaşlar. Özellikle otorite baba veya patron gibi figürlerle, yani otorite figürleriyle çatışmalar yaşayabilirsin. Sabır, disiplin ve iradenizi kullanarak durumu dengeye getirebilirsiniz. Evet, bu yorumu hazırlayan asistanım Hatice'ye çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu yorumlardaki tarihlerle alakalı ya hocam dinlerken kaçırdım diyorsan astroarif.com web sitesini ziyaret edebilirsin. Ve bu web sitesini ziyaret ettiğinde Buradaki burç yorumları bölümünden okuyabilirsin. Astroarif.com şu anda ekranda görüyorsunuz. Ayrıca kanalıma abone olduğunuz için ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim ve sevdiklerinizle de paylaştığınız için. Burç yorumlarından haberdar olmak için oradaki çana basıp tümünü seçe basarsanız her türlü yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Kişisel doğum haritası demiştik. Bununla alakalı astroarif.com'dan ya da şu anda ekranda görmüş olduğunuz 0543 2090 444 nolu WhatsApp hattımızdan bizimle temasa geçip danışmanlık talebinde ve ayrıntılarını merak ediyorsanız buradan öğrenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlere çok güzel bir Temmuz ayı diliyorum. Herkese güzel bir Temmuz ve güzel bir yaz olmasını diliyorum. Ha bu arada Temmuz deyince aklıma geldi. Temmuz ayında yeni bir astroloji eğitimine başlıyoruz. Sizler de bu astroloji eğitiminde yerinizi almak isterseniz bizimle temasa geçebilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.